İsmin ne? Çok memnun oldum.
Hoş geldiniz.
İyisiniz.
Şükür yarın
Burada müdürlerimiz. Nasılsınız?
Tamam. Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Hareketi yapabiliyor, hem dönme hareketi yapabiliyor, hem de öteleme hareketi yapabiliyor.
Beni kendilerine vekil tayin eden güzel şehrim Antalya'da çocuklarımızın daha iyi bir eğitim, daha modern, daha nitelikli bir eğitim alabilmesi için milletvekilliğim süresi boyunca aldığım maaşları Antalya'daki okullara, özellikle taşımalı eğitimin verildiği okullara bağışlayacağımı söylemiştim. Bu açılan yerler Antalya İl Eğitim Müdürlüğümüz bünyesince gerçekleşmiş olup sahip oldukları deneysel setlerle, sanal gerçekliklerle, Metaverse çalışmaları altyapısıyla da Antalya'da bir ilk ve öncü olmuş durumda. Ülkemizin istikbali için hepimiz biliyoruz ki en güzel yatırımlar çocuklarımıza yaptığımız eğitim yatırımlarıdır.
Daha önce oluyor işte. Her biri bir nokta.